Selam. Bakalım bugün kamera arkası hangi yemekleri seçmiş, ben hangisini seçeceğim? Bu daha küçük gözüküyor. Protein toplarını seçmişim. Oldukça pratik olan malzemelerimiz muz, yulaf ezmesi ve kakao. Bu tarz böyle toplarda muzu oldukça fazla kullanıyoruz. Bu tarifi çocuklarınızın çantasına koyup teneffüslerde yemesi için yapabilirsiniz. Yine tarifimizi tatlandırmak için tabii ki kakaoyu ekliyoruz. Ben göz kararı döküyorum. Miktar isteyenler bir tatlı kaşığı kadar atabilir. Şimdi sıra yulaf ezmesinde iki yemek kaşığı kadar ben yulaf ekleyeceğim. Sonrasında karıştırdıkça eğer biraz daha istiyorsa biraz daha yulaf ekleyebilirsiniz. Evet, harcımız hazır. Sunum tabağımızı koyuyoruz. Ben bu şekilde tüketmeyi çok seviyorum. Çünkü yulaf benim için pişmiş, pişmemiş her haliyle mükemmel. İsteğe bağlı buzluğa atıp tüketebilirsiniz. Böyle de tüketebilirsiniz. Buzluktan protein toplarımızı alalım. Ben biraz sabırsız olduğum için buzlukta çok bekleyemedim. Bu şekilde direkt yiyeceğim. Afiyet olsun.